Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba. GTA San Andreas'ın birinci bölümüne hoş geldiniz. Şimdi bu bölümde kendi evini, yani normal evini kaybetti. Kendi evini bulacağız bu bölümde. Hadi lafı daha da çok uzatmadan başlayalım. Eve gideceğim ya. Kaç gündür eve gitmiyorum. Evin önünden gitmedim. Aa, ne yapıyorsun kardeşim? Frenim yok zaten. Geçelim. Bakın hep sokaklarda yaşamak. Hep sokaklarda yaşamak istemiyorum. Artık evimde yaşamak istiyorum. Evimde yaşamak istiyorum. Evimde. Güzel tatlıcık. Tatlıcık nerede kalıyor ama neyse. Güzel evimde. Evimde ama.
Grove Street. Home. At least it was before I fucked everything up.
Hadi, hadi şuradan döndüm, güzel evime gidiyorum zaten. Artık o yeni sokağım. Evime gidiyorum. Çok güzel evim, seni özledim. Çok özledim evim. Evim seni çok özledim. Evim, evim. Sensiz yaşayamam. Telefonum benim. Benim bu kimin resmi? Benim resmim galiba ya. Galiba. Ne oluyor? Annemin sesini duyuyorum. Annemin sesini duyuyorum. Ne yapmam gerekiyor? Annemin sesleri kafamda alıyor. Durmam gerekiyor. Oturayım. Oturayım söyle. Ben neden gittim? Bu eve bir aydır. Bu evde bir aydır yokum.
You picked the wrong house, fool.
Sen kimsin? Ben arkadaşım dur arkadaşınım ben senin. Dur arkadaşınım ben. Evine geri geldim. CJ ne yapıyorsun sen burada?
Oh my
Seni özledim CJ be. Geldim mi CJ?
You okay, man?
Nah, man.
Ya geldim yani. Hep sokakta yaşadım.
Hey, I don't know why this had to happen,
Sen niye evden kaçtın? Bir daha kaçma. Tamam mı? Bir daha bu evde gitme. Çok güzel ev arkadaşımız var.
Like it says in the book,
Bir daha bu evden kaçma. Şimdi bir tane bir şeyler yapacağız. Görev yapacağız.
What fucking book?
Tamam.
Same things make us laugh,
Bak görev yapacağız. O görevi tamamlaman gerekiyor.
but right now we gotta take care of our business.
Tamam mı?
Go see your brother at the cemetery.
O görevi tamamlamazsan hiçbir şey olamaz.
Come on, let's bounce.
Bir şey olmaz, tamam mı? O görevi tamamlayacaksın. Gel.
You wanna drive?
Yeah, that's cool.
gidelim.
Nice car, Smoke.
Ne yapacaksın yine bana?
It's not cut.
Boş ver sen, sadece söylediğim yola git.
I miss you these 5 years, man.
Bak, burada çok güzel bir yer.
They gonna be real happy to see
Eski sevgilini tanıştıracağım seni. Senin için bir sevgilini Senin sevgilini göstereceğim arkadaşlarım bak.
Hey, what's up, y'all? Look who I found hanging around.
Carl, hey, good to see you.
Aşk. Seni çok özledim aşkım.
I can't believe she gone, man.
Ne oluyor burada?
That's another funeral you ran away from, fool.
Artık senin sevgilin benim.
Just like Brian's.
Artık benim. Anladın mı?
Hey, she was my mama too.
Not for the past 5 years, she wasn't, nigga.
Artık senin olamaz. 5 aydır benim.
And where the fuck you think you going?
5. Ne diyorsun, ben artık gelmiyorum buraya ya.
The hell you are, girl. You ain't messing with them essays.
Gel buraya aşkım.
You know we beefing.
Buraya gel bak, buraya gel.
They ain't nothing but a bunch of lowlife.
Look, I love you.
Ben buraya gelmeyeceğim. Buraya gelmeyeceğim.
At least I got principles.
Bak oğlum bak, bu benim gerçek evimdi.
Oh, and I guess that makes you an upstanding American. Carl, tell him.
5 aydır ben sen
Carl, don't tell me shit, bitch.
As long as he treat her right, disrespect you, and he
5 ay ne arıyorsun? Neyse.
How the
did.
Oğlum bak seni sen de benim sevgilim benim.
hell you gonna say that? Like it's any business of yours.
Bak kardeşim sen gördün.
Fuck you, sweet
Fuck you.
Oh, shit. Here we
asshole.
Oy.
go again.
Aa, ne oldu lan?
This shit's real fucked up.
Sen ne var ya?
What you mean?
Bak ucumu batık benim.
What, apart from your mother being dead?
Ne diyorsun lan sen? Çok değişik şeyler çıkıyor.
Things are going real bad.
Bir daha böyle bir şeyler yapma bak.
Here, let me show you one thing, man.
5 aydır o benim.
Tony's buried over there.
Anladın mı bunu?
Little devil over there.
Bir daha gelme buraya.
And big devil over there.
O senin yüzünden gitti kız.
Man, it's just crazy.
Mal. Bir daha yapma.
Everybody blasts on fools first, then ask questions second.
Anladın mı bunu?
Ballers, drive by, incoming.
Hayır saldırma. Saldırıyorlar.
Oh, motherfucker!
Arabayı patlattılar.
We gotta get back to the hood, man. It's too crazy around here.
Herkes bisiklete kaçıyor.
Grab a bike and pedal. Either you ain't forgotten that.
Kaçsın herkes bisikletlere binsin.
Follow my lead.
Come on.
Take you back some, huh, CJ? Yeah.
Tamam, dikkatli olurum.
Things has changed around here.
Size bak, dikkatli ol.
CJ, watch your back round here, man.
Size dikkatli ol, hemen her an saldırabilirler.
I get so bad. I thought this was family's turf.
Tamam mı?
Yeah, it's Temple Drive family.
Bak bunlar çok sinirlidir.
We don't roll with them no more.
Bize düşmanlar. Tamam. Yeter ki kaçalım. Yeter ki kaçalım, ben bunun gözünü gözümü istemiyorum. Hayır hayır. Ah, saldırıyorlar, kaç kaç kaç.
Damn, homie, get out the way.
CJ'ye saldırıyorlar. CJ çabuk gel. Geliyorum. Siz gidin. Ya kardeşim ne yapıyorsun ya? Burada canımızı kurtarmaya çalışıyoruz. Kaç kaç. Geldim geldim geldim, gel gel gel.
Move it, C.
CJ nerede gidiyor?
Shit, a Baller's car's onto us. Split up.
Şöyle kaç kaç. Kaç kaç. Ne oldu?
Keep up, motherfucker.
CJ tutmaz. Öldürecekler.
Hemen gelelim.
Just liability, CJ.
Hemen buradan gidelim. CJ. CJ buradan gidelim.
Why you bother coming back?
Neredesiniz oğlum? CJ bas bas CJ.
Yeah, Granny's back in Samoa.
Ulan daha şimdi. CJ.
Straight back into the game, right, dog?
CJ bir dikkatli ol bak buralar çok tehlikeli.
Wasn't this bad before you left?
Sen buraları biliyor musun bilmiyorum ama buralar tehlikelidir. Biliyorum buraları biliyorum. Benim burada kaç kere dövdüler.
Follow back on.
Siz biliyor musunuz? Siz biliyor musunuz? Beni burada kaç kere dövdüler? Kaç kere? Kaç kere? 10-15 kere, 20 kere dövdüler. Oo. Böyle bisiklet buluyordum ben. Buradaki bisikletleri alıyordum. Hep beni aldı bu bisikleti niye alıyorsun diye. Ben de diyorum devletin diyordum. Böyle devletin falan, devleti falan diyordu, beni dövüyorlardı. Oo kardeşim kesin bize silah sıkanlardır.
Cool there, Jack.
Olabilir. Olabilir valla. Şimdi bunu boş ver. Sıkıyorlar, kaçın. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç, ben basıyorum. CJ canını kurtar. Hemen.
I got with them motherfuckers, though.
Bak bak bunu adam öldürdü gittiler şimdi ben bunları polise arayacağım.
Showed them niggas who's gangster. Rider, nigga. So when you leaving, Carl?
I ain't sure.
Arayabilirim sana.
Thought I might stay.
Bunları polise arayacağım söyleyeceğim.
Things is fucked up.
Tamam söyle ama böyle olmaz.
Well, the last thing we need is your help.
CJ dikkatli ol bunları.
Ah, man, I won't let you down. I swear.
Tamam ben her zaman dikkatli olurum, korkak değilim ben.
Hey, we gonna call some hood rats and chill the hell out.
Hadi herkes evlerine gitsin.
You want some?
I got a whole lot going on.
Hadi görüşürüz kardeşim.
I'm tired.
Sizi çok seviyorum.
I'll catch y'all later. Hey, yo, just drop in.
Geldiğin için teşekkürler.
We all hanging out.
Seni çok özlemiştik.
Yeah, and get yourself some colors, fool.
CJ bak. Çok dikkatli olmak gerekiyor bak.
And a haircut. It's embarrassing to be seen with you.
Artık buralar çok tehlikeli.
Yeah, people I'm dying to watch.
Geldik arkadaşlar. Şöyle evime gideyim. Evime bakayım ya. Bana ni ni no no ni. No ni no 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 ni. Benim kameram olacaktı lan. Benim kameram olacaktı. Şuraya bir çekeyim, hatıra olsun. Bizim köye çekeyim bari. Bizim köy. Şakacıktan varmış. Bulanık gösteriyor mu? Kim ya? Ah, şuradan telefonu alayım. Şakacıktan varmış arkadaş. Uydurun. Telefonu var. Burada kalmış. Hep arıyordum. Bir daha evden kaçarken burada olmuş. Neyse artık dışarı çıkmam lazım.
Çıkayım. Mahalleyi özlemişim be.
What up, fool?
En sevdiğim mahalle. Telefonu çalıyor. Ne oldu kanka?
Hello?
Hey, thought I'd explain some shit.
Gel
Sweet. Hey, what's up?
Since you've been away, shit has changed around here.
Pizzacı saçını düzelteceğiz.
Grove Street families ain't big no more.
Sakal falan yapacağız. Ondan sonra bir tane bir yere pizzacıyı soyacağız, tamam mı?
Seville Boulevard families and Temple Drive families are beefing and split with the Grove.
O pizzacıda çok fazla para var.
Now we so busy, set tripping, Ballas and Vagos have taken over.
Dikkatli ol, onda pompalı tüfek var ha.
So watch yourself out there.
O çok tehlikeli.
Yeah, I hear you. Thanks for the heads up.
Tamam, tehlikeli bizi izlemiş.
Don't mention.
Tamam gel. Şöyle gideyim evime. Anahtarı yapayım. Şurasına şöyle.
Man, this is so ghetto.
Heh. Aldım onu. Hep anahtarı buraya saklıyorum.
Hey, man, what you want?
Geldim kanka.
Seeing my homie. What's up with you?
Niye soyacağız?
Yeah, homie, yeah, it's good to see you back.
Pizzacıyı soyacağız. Söyledim sana neyse.
No homie love? No hug?
Bak söyle.
Oh, for sure, my nigga, my bad.
Oğlum bak saçını da düzelteceğiz. Kanka seni çok özledim ha.
What's cracking with you?
Hey, man, what you strapped for?
Man, some pizza place keeps paying over our hit up, man.
Bak hiçbir şey oğlum bak bir daha böyle şeyler yapma.
Shit is beautiful.
Gidiyoruz soyacağız bir sakal falan yapacağız.
Teach the owner a lesson. Fucking Grove Street. You down?
Sakal falan yapacağız. Ya. Bileyim bir bakayım.
I'm always down.
Tamam hadi gidelim.
Yeah.
Daha çok yakın.
Let's go, bitch.
Let's go gidelim beach.
Hey, show me how they drive on the East Coast, homie.
Buradan açıyorum tamam. Git buradan. Tamam.
Hey, O'Ree still run the barbershop?
Like a raggedy ass motherfucker. He popped his membrane years ago.
Buradan açtım bak gidersin buradan ama yakın zaten bilirsin sen onu.
The way I let that old fool in my head.
Çünkü hayır.
Yeah, I think I get cut up.
Yol evet biliyorum biliyorum.
Whatever.
Biliyorum.
You got 5 minutes?
Mahallede kaldığın için biliyorsun zaten fazla falan gitmiyorum ama.
I be cutting you like a DJ. So when you running off again?
Nerede kalıyorsun sen? Sen ben ara sokaklarda kalıyorum.
I'm not. I'm thinking of staying.
Why?
My family, the homies is here.
Hapishaneye gidiyorum. Ondan sonra ben arabada yaptım.
We were always here, fool.
Oha tamam.
Yeah, but now I'm back, and I know what I've been missing.
Burayı sakın düzeltip geleceğim ben.
Don't expect me to kiss your ass.
Ben düzeltip geliyorum kanka. Tamam. Para var mı? Al 350 var. Şöyle gidiyorum.
Sit down, CJ.
Madonna. CJ hoş geldin. Kaç gündür yoksun?
What are you after, Carl?
Abi benim her zamankinden. Her zamankinden hemen. Her zamankinden.
Your dad used to get a cut just like that.
Görüşürüz abi. Kötü yapıyorsun sen ya. Çok saçlar çok güzel valla.
Tell Big Smoke he needs a cut.
CJ bir daha bekleriz he. Tamam abi gelirim ya.
Shit.
CJ çok güzel olmuş, yakışmış ha.
Told you he was crazy. Man, you jacked up.
Hadi sana şu pizzacıyı soyman gerekiyor.
Man, what's this?
Hadi şöyle dikkatli olman gerekiyor.
Shit look ridiculous. No respect for the hood.
Ben de geleceğim arkandan. O arkandan ben de geleceğim.
All clean as shit.
Ha. Dikkatli olman gerekiyor.
Looking too skinny, CJ.
Bak CJ çok tehlikeli.
Wanna get us something to eat.
Bir daha söylüyorum.
I'm gonna finish this. Then I'm gonna take care of business.
Yanımda bir tane adam var. O çok tehlikeli değil.
Hareket etmeye başlayabiliriz CJ. Korkma. Tamam mı? Tamam. Sen de gel bakayım. Sana. Hatırladın mı lan?
Come on, fight then.
Sen beni dövüyordun, hatırladın mı?
Move, chum, before I get upset.
Beni dövüyordu ya şimdi. Yumruk attık direkt kaçtı, beni dövüyordu önceden. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm.
Make it easy on yourself and run away.
Olmadı. Yes. Bir daha kardeş. Neyse, olmadı. Bir bölümünden de sonuna gelsin. İkinci bölümünde burayı soyacağım arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.